Merhaba güzel ruhlar. Niyet belirli bir konu dahilinde kendini bir amaçla hizalama eylemidir. Spiritüel anlamda niyet, zihinsel bir duruşu temsil eder. Bu duruşu kendi iradeni kullanarak evrenin kutsal kaynağına yönlendirirsin ve hayatına neyi çekmek istediğini bildirirsin. Bu senin yaydığın enerjidir. Kutsal kaynaktan gelen yanıt ise bu niyetlerin gerçekleşmesini sağlayan gelen enerjidir. Artış kelimesi ise burada bir fiili, yani gerçekleşmesini istediğin eylemi temsil eder. Niyet kutsal kaynaktan talepte bulunan bir inanan olarak sahip olduğun en güçlü araçtır. Bazı insanlar evrenin enerjisel olarak istediklerinle uyumlandığında sana yanıt vereceğini söyler. Pozitif düşünce bu süreçte faydalı olabilir çünkü düşünceler enerjidir ve enerjiler frekanslar aracılığıyla bir rezonansa girer. Niyetin netliği ve içtenliği enerjisel rezonansın gücünü artırır. Bu nedenle niyet sadece bir dilek değil, bilinçli bir yönlendirme, ruhsal bir açıklık ve inançla harmanlanmış güçlü bir çağrıdır.